Herkese merhabalar, benim adım Bengü ve bugün uygun fiyatlı ürünlerle makyaj videosu çekeceğiz. Ve ondan öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Işığımı değiştirdim. Bir önceki videomda bir tane yorum gördüm ışıkla alakalı. Ben de ışığımı değiştirmeye karar verdim. Ve şöyle bir sıkıntı var. Ben o yorumu annemin telefonundan gördüm. Fakat kendi telefonumdan o yorum gözükmüyor. O yüzden cevap veremedim. Fakat ışığımı değiştirdim. O yorumu yazan kişi bu videoyu izliyorsa kusura bakmasın cevap veremediğim için. Şimdi videoya başlayalım. Öncelikle uygun fiyatlı ürünlerimi bu çantaya koydum. Şöyle bir video olsun istiyorum. Sıfırdan başlasaydım eğer, sıfırdan makyaj ürünleri alsaydım neler alırdım uygun fiyatlı ürünlerde, bunu göstermek istiyorum. Öncelikle bu çanta bana çok sevdiğim bir arkadaşımdan hediye. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum buradan. Ve başlıyorum. Öncelikle cilt ürünüyle başlıyorum. Ben de bu Farmasi'nin B B kremi var. Ben bunu göz altıma da kullanıyorum, yüzüme de kullanıyorum ve bendeki tonu light to medium. Fiyatlarını kenara yazarım. Şuraya bir yere yazarım. Ve en sonunda bu çanta ne kadar tuttu bunu birlikte göreceğiz. Ten ürünü olarak bu var. Hem göz altıma hem cildime. Ondan sonra kirpiklere geçelim. Bir tane kirpik kıvırcım var Farmasi'den ve maskara olarak iki tane seçenek var. Eğer ki maskara kullanmayı pek sevmiyorsanız benim gibi şöyle şeffaf bir serum kirpik kıvırmadan önce sürmeniz için ya da ben maskara sürmek istiyorum diyorsanız şöyle Beaulis'in kahverengi bir maskarası var. Bunun siyah rengi de var. Bu Beaulis'in Fake It maskarası. Aplikatörü gerçekten çok güzel. O yüzden bunu eklerdim. Daha sonra eyeliner olarak da bu Beaulis'in Drag It eyeliner'ı var. Bu da kahverengi. Bunun da siyah alternatifi var. Bunu da eklerdim. Bir de ben göz içime kahverengi kalem sürmeyi çok seviyorum. Çünkü alt kirpiklerime maskara sürmüyorum. Onun yerine bir kahverengi kalem geçiyorum ve daha gür gözüküyorlar. O yüzden bu Liked'ın Turkish Coffee rengini koyardım. Pudra olarak da bu Beaulis'in Finish It pembe transparan pudrasını koyardım. Ve Pastel'in bu krem allıkları. Bende sanırım dört tane rengi var. kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dokuz var diye biliyorum. Normalde kırk beşe kadar renkleri vardı. Sonra kırk beşten elliye kadar renk çıkardılar ve yapısını yenilediler. Daha kremsi ve yapıları daha güzel. Kesinlikle denemenizi öneririm. Onun dışında Beaulis'in şöyle mini bir kontür paleti var. Burada kontürü var, highlighter'ı ve allığı var. Buna da kesinlikle bakmanızı öneririm. Gelelim dudak ürünlerine. Ben bu Bepanthol'ün lip balmını çok seviyorum fakat o kadar uygun fiyatlı değil son zamanlarda. O yüzden ben Trendyol'dan yüz kremini ve dudak kremini set olarak alıyorum ve gerçekten daha uyguna geliyor. Onun dışında Niabrook Cosmetics'in dudak kaleminden eklerdim. Çünkü ben bunu set olarak Trendyol'dan aldım ve gerçekten çok uyguna gelmişti. Gelelim gloss'a. Ben bu Beaulis'in Gloss It serisindeki gloss'lara bayılıyorum. Renkleri çok güzel, kokuları çok güzel, yapıları çok güzel. Ve bu renk, bu strawberry rengi, bu Maybelline'in sıfır sıfır dört rengine muadil. Gerçekten aynılar. Bir önceki videomda da denemiştim. Hatta shorts videolarında da göstermiştim. Ürünler bu kadardı. Şimdi makyaja başlayalım.
İlk önce bu Bepanthol'ün dudak kremini dudağıma biraz süreceğim. Dudak ürünlerinin dudağınızda daha güzel durması için makyajdan önce dudağınızı nemlendirmeniz çok önemli. Daha sonra kapatıcıya geçiyorum. Ürünü fırçamla alıyorum ve göz altıma sürüyorum. Diğer gözüme de sürüyorum. Daha sonra kirpik serumumu süreceğim. Ve o sırada kirpik içime biraz kahverengi kalem süreceğim. Bu şekilde. Şimdi ise kirpiklerimi kıvıracağım. Bu kirpiklerimi bir daha kıvıracağım çünkü her zaman bu gözüm daha güzel oluyor. Neden bilmiyorum. Bu şekilde. Burayı biraz daha kıvırayım. Bu şekilde oldu. Normalde maskarayı çıkarmaya çok üşendiğim için maskara sürmüyorum. Fakat bu videoda bu maskarayı göstermek için süreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kahverengi bir maskara ve fırçası çok ilginç ama gayet güzel bir fırça. Bu şekilde. Bu maskarayı ikinci kullanışım olduğu için biraz ıslak ve her yere bulaştırdım. Fakat sıkıntı yok, birazdan temizleyeceğim. Maskara bu şekilde. Şimdi kapatıcımı da atacağım. Şimdi ise parmaklarıma geçeceğim ki fırça izi kalmasın. Şimdi şöyle bir fırça yardımıyla maskarayı temizleyeceğim.
Bir de bu ıslak mendil yardımıyla geçiyorum. Göz kapaklarımın kurumasını bekleyeceğim ve daha sonra eyeliner süreceğim. Far paleti göstermedim çünkü eğer far sürmek istiyorsanız örneğin böyle yüz paletindeki kontürü kullanarak bir far yapabilirsiniz ya da allıkla bir far yapabilirsiniz. Buradaki simli tonu gözünüze sürebilirsiniz. Yani her türlü makyaj malzemesiyle far oluşturabilirsiniz. O yüzden far bence o kadar önemli değil. Fakat bir eyeliner bence önemli. Şimdi eyelinerımı çekeceğim. Şu şekilde yapıyorum ilk başta. Aynısını diğer gözüme de yapacağım. Bu şekilde. Daha sonra şöyle içe doğru hafiften getireceğim. Ucunu sivri bırakıyorum. Şu kısmını biraz dolduracağım. Bu şekilde aynısını öbür gözüme de yapacağım. Evet, eyeliner da bu şekilde. Şimdi size en sevdiğim tekniği göstereceğim. Bunu herkes yapıyor fakat ben biraz farklı bir şekilde yapıyorum. Göz pınarıma highlighter süreceğim. Fakat şu alt kısımlara sürüyorum ilk. Bu şekilde şu kısımlara sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aydınlık görüntü yaratıyor. Şu şekilde ortalara da sürüyorum. Alta biraz daha getiriyorum. Ve yukarı doğru çekiyorum. Şu şekilde. Böyle yukarı doğru çekiyorum. Böyle aydınlık, çok güzel bir görüntü oluyor. Şimdi cilde geri dönelim. Pastelin bu kırk iki allığını uygulayacağım. Şöyle fırçamla alıyorum. Ve cildime uygulamaya başlıyorum.
Bu şekilde pigmenti çok fazla gözükmüyor. O yüzden şöyle bir elimle de swatchlayayım pigmenti ve rengini görebilmek için. Şu tonda bir allık, hafif şeftalimsi, pembe tonlarda. Şöyle bir kat daha geçeyim. Bu şekilde umarım gözüküyordur. Diğer yanağıma da sürüyorum ve burnuma da sürüyorum. Evet, krem allık da bu şekilde. Şimdi toz ürünlere geçiyorum. Beaulis'in bu pembe transparan pudrasını uygulayacağım. T bölgeme sürüyorum. En çok parlayan alın bölgeme sürüyorum. Ve gördüğünüz gibi anında matlaştırıyor. Biraz daha süreyim. Benim cildim yağlı fakat göz altlarım genelde çok kuru oluyor. Hatta kışın böyle pul pul dökülüyor. Ve şuralarım da o şekilde pul pul dökülüyor kışın. Şöyle göz altıma doğru geçiyorum. Kapatıcının çizgilere dolmaması için. Şimdi de kaşlarımı tarıyorum. Şimdi toz ürünlerden devam ediyorum. İlk buradaki bronzer rengini uygulayacağım. Şu şekilde cildimi ısıtıyorum. Diğer yanağıma da sürüyorum. Ve aynı fırçamla şuradaki allık rengini alacağım. Ve krem allığın üstünden geçeceğim. Bu şekilde uyguluyorum. Diğer yanağıma da sürüyorum. Burnuma da sürüyorum. Şimdi sadece dudak makyajı kaldı. Dudak kalemimle başlayacağım. Bu Niabrook Cosmetics kalemlerden yüz iki rengini uygulayacağım. Bir de yüz on bir kalemiyle de geçmek istiyorum. Bu şekilde son olarak da gloss'umu ekleyeceğim. Gloss'u sadece şöyle orta kısma biraz süreceğim. Kenarlara da hafiften getiriyorum fakat orta kısma daha yoğun uyguluyorum. Şöyle orta kısma biraz daha geçeceğim.
Bu şekilde. Eğer bir sabitleme spreyi de uygulamak istiyorsanız bu Farmasi'nin Time Locker sabitleme spreyi gerçekten çok güzel. Ben bunu yaz aylarında kullanıyordum. Çok fazla terliyordum ve makyaj asla çıkmıyordu. Bunu size tavsiye ederim. Fakat ben şu anda uygulamayacağım çünkü e, bu makyajı birazdan sileceğim. Yani çok fazla bu makyajla durmayacağım. O yüzden uygulamayacağım. Ve son bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Fırçalar. Eğer fırça almak istiyorsanız tek tek almak yerine Trendyol'dan set halinde alabilirsiniz. Mesela ben şu mor fırçalarımı, bir saniye. Ben bu mor fırçalarımı Trendyol'dan set halinde aldım ve gerçekten çok uyguna gelmişti. Siz de böyle set halinde tercih edebilirsiniz. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.